Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nohut çorbası yapacağız. Mantılı nohutlu çorba, yüksük çorbası da deniyor. Birkaç malzemeyle çok da sevdiğim bir çorba bu. Şöyle hemen tenceremi ısıttım. Şöyle göz kararı yarım çay bardağı kadar bir sıvı yağ ekliyorum. Hemen 2 yemek kaşığı unum var. Şöyle unun kokusu çıkana kadar biraz kavuracağım. Bu çorbayı herkes farklı yapıyor. Kimisi un koymuyor. Ben un koymayı seviyorum. Suyu böyle çok duru olmuyor o zaman. Ve çok baharat ve çok salça yakışıyor bu çorbaya. Çok da kolay, hızlı, lezzetli bir çorba. Hep beraber yapalım. Şöyle bir unu kavurayım. Şöyle gördüğünüz gibi unu kavurduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Böyle tepeleme kaşığı doldurdum diyebilirim. Şöyle salçalarımı da bir güzel kavuruyorum hemen. Ben salçaları biraz kavurdum. Şöyle sıcak su ısıtmıştım. Hemen biraz karıştıracağım şimdi. Salçaları iyice ezelim. Evet, suyumuzu koyduk. Bu çorbanın miktarı tamamen sizin keyfinize kalmış. Yani küçük bir tencerede yapabilirsiniz. Bir çay bardağı nohut kullanabilirsiniz. İstediğiniz kadar salça kullanabilirsiniz. Yani bol salça, bir de bol baharat çok yakışıyor. Bir de limonlu böyle yerken tabağınıza koyduktan sonra limon dökerseniz de gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi çorbam hemen iki malzemeli zaten, gördüğünüz gibi bir kase şöyle mantılarım var. Hemen nohutlarımı haşlamıştım, buzluktan çıkardım. Şu bir kasede nohutumu ilave ettim. İki malzemeli güzel bir çorba. Şimdi güzel kaynasın. Ben baharatlarını ilave edeceğim. Ve çorbam hazır. Tam bir kış çorbası gerçekten. Hemen sadece nane ve kırmızı toz biber kullanacağım. Sevdiğiniz herhangi bir baharat varsa da kullanabilirsiniz. Ben naneyi çok yakıştırıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da tereyağı aldım. Birazdan onları yakıp üzerine dökeceğim.
Evet arkadaşlar, çorbamız kaynadı. Yaklaşık 5 dakikadır. Şöyle kıvamını gösteriyorum. Biraz sulu olması gerekiyor çünkü beklerken koyulaşan bir çorba. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Birkaç dakika daha kaynatacağım. Toplamda bir 10 dakika yeterli. Nohutlar zaten pişmiş olduğu için problem değil. Şimdi hemen yağımı eritiyorum burada. Şöyle nane ve kırmızı biberimi ilave ediyorum. Çorbama ekleyeceğim hemen sosumu. Arzu ederseniz tabaklara da ekleyebilirsiniz. Evet, toplamda 10 dakikada çorbam hazır. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.